Rola geliyor mu?
Rola nereye geliyor? Bana yetişebilir mi lan manyak?
Ya yapma işte, gelsin de çek onu. Gel.
Abi tamam da burada nasıl çeksin şimdi o? Sen çekiyor, kayıtta mısın şu an?
Hı hı.
Niye canım, önüne girecek işte. Çıkardı, hazırlıyor garip. Ay zavallım ya.
Nereden geliyor? Soldan mı?
Ay solacağım.
Soldan geliyor, soldan. Çek abi çek.
Hadi. Kamyon geliyor. Kamyon geliyor kamyon.
Ha kamyon kamyon.
Kamyon. Aha kamyon.
Oha adamı kaza yaptıracağız ya. Var ya hareket yaptı. Bu yolda zaten olmaz ki.
Ya dönüşte yaptırırız çok da.
Burada olmaz. Olmaz ya. Buralar çok kötü bir yer abi. Geliyor geliyor.
Gidiyor mu?
Çek. Yapmadı ki. Yapıyor yapıyor. Yapıyor. Çek çek.
Oğlum çek. Olmuyor, olmuyor.
Almıyor musun?
Abi uzak.
Almıyorum. Abi nasıl uzak ya?
Uzak baksana.
Zoom yap.
Zoom yapılmıyor videodayken.
Tamam tamam.
Devam et.
<laughs> Süper ya. Şu var ya.
Manyak Roland.